Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Sibel'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Ablamla birlikte hazırlamış olduğumuz midye baklava tarifini sizlerle paylaşmak istedik. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır çok güzel bir baklava oldu. Dilerseniz sizi daha fazla bekletmeden malzemelere geçelim. 1 su bardağı süt, 2 adet yumurta, 1 su bardağı su, 2 yemek kaşığı sirke, 1 fiske tuz. Bütün malzemeleri pürüzsüz olana kadar karıştıralım. Evet, bu kadar karıştırmamız yeterli. Artık yavaş yavaş ununu ilave edebiliriz. Kıvam alana kadar el mikseriyle karıştırmayı tercih ettim. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Ama unun kalitesine göre miktar değişebilir. Son bardağı temkinli ekleyelim. Bir de hangi çeşit baklava yaparsanız yapın önemli değil. Mutlaka kaliteli un kullanın. Un kaliteli olursa açarken çok kolay bir şekilde açılır. Hangi marka un kullandığımı açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet, elle yoğurma kısmına geçebilirim. Yorumlarda sürekli sesli çekim yapmam için ricada bulunduğunuz için bundan sonraki videolarımı sesli çekmeye karar verdim. Umarım başarılı olabilirim. İlk sesli çekim videomun uzun olması beni hayli yordu. Sürçülisan edersem şimdiden kusura bakmayın. Evet, yoğurmaya devam ediyorum. Yavaş yavaş un ilave ederek orta sertlikte bir hamur elde edelim. Ne yumuşak ne de çok sert. Orta sertlikte bir hamur elde edelim. Daha önce söylemiştim. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Tekrar hatırlatayım. Ama unun kalitesine göre miktar değişebilir. Dediğim gibi açıklama kısmına hangi marka un kullandığımı yazacağım. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Orta sertlikte bir hamur elde edelim. Evet, hamurumuz yavaş yavaş olmaya başladı. Pürüzsüz olana kadar hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar güzel olur. Evet, pürüzsüz olana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Tezgahın üstüne alıp beze yapmak için eşit parçalara ayıracağım.
Beze yaparken hassas tartı kullandım. 80 gramlık bezeler yaptım. Eğer hassas tartınız yoksa mandalina büyüklüğünde bezeler de yapabilirsiniz. Evet, yapmış olduğumuz bezeleri nişasta ile tatlı tabağı büyüklüğünde açalım. Evet, bu kadar açmamız yeterli. Aralarına streç film veya buzdolabı poşeti koyarak açtığımız bezeleri üst üste koyalım. Evet, nişasta ile açıyorum tatlı tabağı büyüklüğünde. Bu şekilde yaptığımız zaman bezeleri açmak daha kolay oluyor. O yüzden bu yöntemi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Evet, son bezemi de göstereyim. İsterseniz yarım saat bekletebilirsiniz. İsterseniz hemen yapmaya da başlayabilirsiniz. Çünkü hamur çok kolay bir şekilde açılıyor. Üst üste açacağım. Biraz sonra göstereceğim size nasıl açtığımı. Ben bezelerimi yarım saat dinlendireceğim. Bu sırada da hem kaymağımı hem de şerbetimi yapacağım. Şerbeti için 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı su ve kaynamaya bırakıyorum. Kaymağım için 3 su bardağı süt, 1 çay bardağı irmik ilave edip kaynayana kadar karıştıracağım. Kaymağımız yavaş yavaş olmaya başladı. Eğer kıvamı çok koyu olursa sütle açabilirsiniz. İrmikten fark edebiliyor. O yüzden eğer çok koyu olursa biraz süt ile açabilirsiniz. Evet, kaymağımız oldu. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Kaymağımız soğurken şerbetimiz de oldu. Bir dilim limon ilave edip ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Sıra geldi beze açmaya. Bezelerimizi açalım.
Evet, hamur çok güzel açılıyor. Bu kadar açmamız yeterli. Şimdi diğer bezemizi açalım. Aynı şekilde 4 bezeyi bu şekilde açıp üst üste koyalım. Aralarına nişasta serperek. Biraz sonra da nasıl açtığımı göstereceğim sizlere. Evet, şimdi dördüncü bezemi de açacağım. Daha sonra üst üste açmaya başlayacağım. Çok kolay bir şekilde açılıyor. Evet. Nişasta serperek açalım. İlk önce dördünü üst üste açalım. Daha sonra tek tek saracağım. Tek tek oklavaya sarıyorum şimdi. Dediğim gibi bu şekilde hem daha kolay açılıyor hem de zamandan tasarruf etmiş oluyoruz. Tek tek oklavadan üst üste çıkartalım. Düzelterek açalım. Evet, kesinlikle yapışma olmuyor. Korkmadan açabilirsiniz ve deneyebilirsiniz. Bazen altın üstüne getirerek açalım ki alttaki kalan yufka bazen küçük kalabiliyor. O yüzden ters düz çevirerek arada sırada aralarına nişasta serperek açalım. Bu yöntem gerçekten çok kolay. Ben de ilk önce cesaret edememiştim. Ablam hep bu yöntemle açıyor. Sağ olsun bana da öğretti. Şimdi hep bu yöntemle açıyorum yufkalarımı, baklava yufkalarımı. Gerçekten çok kolay oluyor. Bir de 4 yufka aniden tepsiye konulduğu için çok hızlı bir şekilde doluyor tepsi. Bunu görmek benim daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden hep 4 yufka açmaya başladım. Ve gerçekten çok kolay. Sizin de yapabileceğinizi düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hiç yapışmadan açtım.
Evet, yufkalarım bayağı büyüdü. Artık daha büyük bir oklavaya geçeceğim. Dediğim gibi ters çevirerek, arada sırada ters çevirerek tek tek oklavaya sararak düzeltelim. Hiç yapışma olmadı gördüğünüz gibi. Benim alanım dar olduğu için ben 80 gramlık bezeler yaptım. Sizin yeriniz müsaitse siz 100 gramlık veya 120 gramlık bezeler de yapabilirsiniz. Dediğim gibi benim alanım dar olduğu için ben sadece 80 gramlık bezelerle yaptım. Tülbent gibi oldu gördüğünüz gibi. Çok güzel açıldı. Evet. Bu kadar açılması yeterli. 3 tanesini oklavaya saracağım. Bir tanesi kalacak ve şeklini vermeye başlayacağım. Evet, yufkamı oklavaya sarıyorum. Büzüyorum. Oklavadan çıkartıyorum. Ve tekrar oklavanın üzerine alıyorum uç kısımdan. Bu şekilde çok kolay açılıyor. Evet. Burada ablamdan yardım alıyorum tabii. Uç kısımlarını alıyorum. Orta kısımlarına koyuyorum. Soğumuş olan kaymağı torbamıza alalım. Sıkma torbasına. İstediğiniz aralıklarda sıkalım. Çünkü bunun büyüklüğü size kalmış. İsterseniz büyük, çok büyük de yapabilirsiniz. İsterseniz lokmalık da yapabilirsiniz. Bu kendi tercihiniz. Ben bu şekilde yaptım. Kaymağın üzerine Antep fıstığı ilave ediyorum. Siz ceviz de kullanabilirsiniz. Evet, kenar kısımlarının üstünü kapatacak şekilde kapatalım. Kaymak ortada kalacak şekilde sıkalım. Evet. Sıktığımız yerlerden keselim.
Ters çevirerek uç kısımlarını birleştirelim. Evet. Ters çeviriyorum. Uç kısımlarını birleştiriyorum. Çok basit, çok kolay. Evet. Tepsimize dizelim. Ben yan şekilde dizdim. Siz istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Bu size kalmış. Şekli çok güzel oldu. Üzeri için 200 gram tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ ilave ederek erimeye bırakalım. Yağımızın bu şekilde olması yeterli. Ocağımızı kapatalım. Evet, bu da baklavamızın tepsideki görünümü, bitmiş hali. Sizlere göstermek istedim. Şimdi üzerine yağını gezdirelim. Ama yağını gezdirmeden önce mutlaka üzerine biriken beyaz tortuyu alalım veya süzelim. Ben süzdüm. Yoksa üzerinde çirkin bir görüntü oluyor. O yüzden mutlaka alalım. Evet. Bütün baklavaların üzerine gelecek şekilde yağımızı gezdiriyorum. Evet. Hepsinin üzerine gelsin ki çok güzel bir şekilde kızarsınlar. Baklavamız fırına girmeye hazır. 180 derecelik fırında kızarana kadar pişirelim. Kızaran baklavamızın üzerine fırından alır almaz hemen soğuk şerbetimizi ilave edelim. Şerbetimiz ne kadar soğuk olursa baklavamız o kadar çıtır çıtır olur. Evet. Fırından alır almaz soğuk şerbeti üzerine gezdiriyorum.
Baklavamız şerbetini çekti. Üzerine antep fıstığı ilave ettim. Çıtır çıtır çok güzel bir baklava oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Yeni tarif ve videolarımı izlemek için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen.